Evet arkadaşlar, Bir Mimar Bir Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bugün eşim gittikten sonra hafta sonu gelecek olan arkadaşlarımızın, yani misafirlerimiz için tatlı yapacaktım akşama. Dedim eşim gidince başlayayım. Kemalpaşa tatlısı ve yalancı profiterol yapacağım arkadaşlar. Kemalpaşa tatlısını şimdiden yapmaya başlayayım diye düşündüm. Sabah halledeyim, akşama bu kalmasın. Şimdi ben şekerini ve suyunu ayarlayayım. Tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, yedi yüz elli gram şeker. Ben şöyle ölçüyorum. Şöyle ölçü bardağım var. yedi yüz elli gramı iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli ölçtüm. yedi yüz elli gram şeker, bir litre suyu. Şekeri eriyinceye kadar ocağa aldım. Daha sonra kemalpaşalarımı ilave edeceğim. on beş yirmi dakika kaynatacağım ve durumlarına göre alıp servis tabağıma koyacağım. Bu şekilde şimdi şekerin erimesini bekliyorum. Şeker eridikten sonra kemalpaşalarımı ilave ettim şerbetin içine. Şöyle karıştırıyorum. Kemalpaşalarım kaynamaya başladı. Şu şekilde şerbetlerini yediriyorum.